Bu kadar karmaşık, olumlu anlamda karmaşık bir şehirde şunu yaptım çözdü diye bir şey olamaz. Çünkü tarım için başka bir şey yapmanız lazım. Sanayi için başka bir şey yapmanız lazım. Körfez için başka bir şey yapmanız lazım. Kırsal için başka bir şey yapmanız lazım. Yani böyle tek bir şey yapacağım ve bu işi çözeceğim diye bir şey çok olayı basitleştirmek olur. Onu hatta şehrin zenginliğinde ıskalamış olur. O yüzden işte balıkçıya, midyeciye, ilerideki midyeciye başka bir şey yapması lazım. Orada müsilajla savaşması lazım. Çünkü adamın mahsulü gidiyor. Kırsaldaki işte diyelim tahıl üreticisine başka bir şey yapması lazım. Çünkü taban fiyat açıklanıyor ama bütün mahsul o fiyattan alınmıyor. O yüzden o fiyat aslında yok öyle bir fiyat. Buradaki organize sanayi bölgesinin gelişmesi için başka bir şey yapması lazım. Edremit'teki turizmci için başka bir şey yapması lazım. Ya da Ayvalık'taki turizmci için bambaşka bir şey yapması lazım. Öbür taraftan da buraya da yeni yatırımcı çekmesi lazım. Hem sanayi tarafında hem de bilgi teknolojileri gibi katma değerli para kazanılacak alanlar tarafında. Yani o yüzden çok katman derken bir bunlara bakılması lazım. İkincisi çok paydaşlı. O da şu. Şimdi iktidarla muhalefet çapraz olduğu için burada, yani genel iktidar ve yerel iktidar farklı olduğu için herkes beraber çalışmak zorunda. Yani bu zaten aslında temel bir prensip. Değil mi? Seçimde rekabet gayet siyasetin tabii doğal tarafı. Ama seçildikten sonra belli makamlara oturduktan sonra artık bütün kamuya hizmet etmek durumundayız. Yani milletvekilleri için de bu geçerli. İşte anayasanın sekseninci maddesi zannediyorum. Milletvekilleri kendilerine oy verenleri değil, onun ötesinde kendi seçim bölgelerini bile değil, bütün Türkiye'yi temsil etmek durumunda. Aynı şey belediye başkanları için, bakanlar için vesaire için de geçerli. Yani sadece kendilerine oy verenleri değil, herkesi temsil etmek durumundalar. Sonra tekrar seçim yarışı başladığında aynı şey devam eder. Şimdi biraz böyle bakmak lazım. O yüzden de bu kritik alanlarda, Balıkesir için kritik alan mesela sanayi, tarım ve turizmse örnek olarak söylüyorum. Sanayi, Tarım, Turizm Bakanlarıyla bizim belediyelerimizin yakın çalışması mecburiyeti var. Ondan sonra ikincilde bunları destekleyecek olan şeyler var. Mesela otoban bağlantısı için Ulaştırma Bakanı'yla çalışması lazım. İşte ödenekler için Şehircilik Bakanı'yla çalışması lazım. Ahmet Başkan sık sık Ankara'da temaslar yapıyor. Görüyorum, o da belli bir gayret içinde. Bir taraftan mali, mali durumu toparlamaya çalışıyor, öbür taraftan temasları. Aynı şeyi yani iktidar tarafının da muhalefet tarafında beraber yapması lazım. Ha bunu en son nerede gördük? Bandırmaspor maçında gördük. Yani olayları biz o tabloları sadece maçlarda değil, e, icraatta da görmek durumundayız. Bandırmaspor'un işte Süper Lig'e çıkış maçında işte biz orada herhalde çoğu Balıkesir milletvekili olarak oradaydık. E, işte altı yedi kişiydik en azından. E, valimiz oradaydı. Büyükşehir Belediye Başkanımız oradaydı. Bandırma Belediye Başkanımız zaten doğal olarak oradaydı. E işte aynı güç birliğini işte AK Parti, C H P milletvekilleriyle beraber otururken aynı şeyi şehir içinde yapmak lazım. Sadece dediğiniz gibi hayırlarda ya da maçlarda değil, e, biraz icraat içinde aynı şeyi becermek lazım diye düşünüyorum.